Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
Bir çalıştayın e, sonuç raporunu açıklayacağız. Nitelikli iş gücü, Sakarya'mızdaki nitelikli iş gücünün, iş gücünün e, sonuçlarını açıklayacağız burada. E, biz üniversitemizde, her, her iki üniversitemizde e, ciddi çalışmalar yapıyoruz MÜSİAD olarak. E, bu çalışmaların sonucunda da e, Sakarya'ya neler katabiliriz, bunun çalışmasını e, yapıyoruz. E, burada da e, güzel bir sonuç çıktı. E, bir yol haritası çıktı aslında. E, mesleki eğitimden üniversitedeki gençlerimizin e, istihdamda nasıl yer alması ile ilgili güzel bir sonuç çıktı. E, Akın arkadaşımız zaten sonuçları açıklayacak. E, İnşallah e, hayırlara vesile olur, Sakarya'mıza e, bereket getirir diyelim. Evet hocam, buyurun.
Değerli başkanım, kıymetli basın mensupları, ben de böyle bir toplantıya aracılık yaptığı için ve Sakarya Üniversitesi ile birlikte başka alanlarda olduğu gibi bu konuda da bizimle çalıştığı için MÜSİAD'ımıza, MÜSİAD'ımızın Sakarya Şubesi'ne ve değerli başkanımıza özellikle teşekkür etmek isterim. Birçok alanda çok güzel işbirliklerimiz var. Bu işbirlikleri de yavaş yavaş somutlaşıp bugünkü çalıştayda olduğu gibi çıktılara dönüşmektedir. Ben Sakarya Üniversitesi'nin faaliyetleriyle ilgili çok kısa bir bilgi vermek isterim. Sakarya Üniversitesi biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmiş yılında eğitim hayatına başlamış. bin dokuz yüz doksan ikide üniversiteleşmiş bir kurum. Bu anlamda İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından kurulmuş olmasını, bin dokuz yüz yetmişten beri eğitim hayatına başlamış olmasını önemsiyoruz. Sakarya Üniversitesi'nin güçlü bir mühendislik geleneği var. Sonradan kurulan sosyal bilimlerdeki fakültelerle birlikte hızlı bir şekilde ilerliyor. Sakarya Üniversitesi'nin kısa, orta ve uzun vadeli hedefleri var. Kısa vadeli hedefimiz araştırma üniversitesi olmak. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'deki iki yüz küsür üniversitenin yüzde onuna tekabül eden ilk yirmi kamu üniversiteleri arasına girmek demek. Orta vadeli hedefimiz Türkiye'de bu araştırma üniversitelerinin de kendi içerisinde bir sıralaması var. A bir, A iki, A üç kategorisi. Orta vadede A iki kategorisinde yer almayı istiyoruz. Yani ilk ona girme hedefimiz var. Uzun vadeli hedef ise oldukça uzun vadeli olabilir, bilemiyoruz. Belki bizim akademik ömrümüze, e, tekabül etmeyebilir. Sakarya Üniversitesi'ni en iyi üniversitelerle birlikte anılı, anılır hale getirmek, böyle bir hedefimiz var.
Sakarya Üniversitesi olarak biz şunun farkındayız. Eğitimi biz sektöre yönelik yapıyoruz, topluma yönelik yapıyoruz, insanlığa yönelik yapıyoruz. Eğittiğimiz öğrencilerimizin sektörde bir karşılığı olması gerekir. Öğrencilerimizi sektörün talepleri doğrultusunda özellikle yirmi birinci yüzyılın beceriyle, becerileriyle donatmak durumundayız. Bu anlamda bugünkü çalıştay da önem arz ediyor. Sakarya Üniversitesi'nde bazı faaliyetler araştırma merkezleri üzerinden yürütülüyor. Biz Sakarya'nın üniversitesiyiz, bunu önemsiyoruz. Dünyanın en güzel şehirlerinden birisinde yer alıyoruz. Dünyanın en güzel kampüslerinden birisine sahibiz. Sakarya'da Türkiye'nin en iyi konuma, konumuna sahip bir şehir. Bu anlamda Sakarya'nın üniversitesi olması bizim için önemli. Sakarya'nın üniversitesi olarak şunun farkındayız. Öncelikli olarak biz Sakarya'ya katkı yapmak durumundayız. Eğer Sakarya'ya katkı yapamazsak ülkeye nasıl katkı yapabiliriz? İnsanlığa nasıl katkı yapabiliriz? Bunun farkındayız. İşte bu katkılardan birisini de Sakarya Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Merkezi üzerinden, yani SESAM üzerinden yürütüyoruz. Orada bir takım ulusal ve uluslararası projeler yaparak Sakarya'nın ekonomisine, tarımına, turizmine, sektörlerine katkı yapma niyetlerimiz var. İnşallah burada da MÜSİAD'la birlikte hızlı bir şekilde yol alacağımızı düşünüyoruz. Öğrencilerimizin girişimci ruha sahip, kendine güvenen, yirmi birinci yüzyılın becerileriyle donanmış, sektörün talep ettiği bilgi ve becerilere sahip bir nesil olarak yetiştirmesi önceliklerden bir tanesi. Biz Sakarya Üniversitesi olarak eğitimi önemsiyoruz. Ama eğitimin sadece formal eğitimden ibaret olduğunu düşünmüyoruz. Eğitimin sadece dört duvar arasında akademisyenlerin aktardığı bilgiden ibaret olarak da görmüyoruz. İşi ve eğitimi birlikte görüyoruz. Çalışma hayatı da bizim açımızdan bir eğitimdir. Onun için niyetimiz bir taraftan öğrencilerimizi teorik bilgilerle donatırken bir taraftan da aynı zamanda pratik bilgilerle donatmak ve mezun olduğu zaman sektörün ihtiyaçlarını karşılayan bir iş gücü olarak yetişmiş olmasını sağlamak. Bu anlamda bugünkü çalıştayımızda tam bunu ifade eden bir durum. Bu konudaki eksiklerimizi, ihtiyaçlarımızı belirleyen bir çalışma. Biz de buna göre eğitim müfredatımızı yenileyip, çağdaşlaştırıp eğitim hayatımıza devam etmek istiyoruz. Bu vesileyle ben bir kez daha böyle bir işbirliğine aracılık ettiği için, sürekli bizimle birlikte paydaş olarak çalıştığı için MÜSİAD'a ve onun değerli yöneticilerine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün aslında bir Çalıştaylar serisinin ilkinin sonuç raporunu sizlere sunuyoruz. Ben SESAM'ı temsilen buradayım. SESAM Müdür Yardımcısı Akın Özdemir. Değerli müdürüm Ümmü Gülsüm Zor hocamla birlikte yola çıktığımızda ve MÜSİAD'la ilk işbirliği temaslarımızı yaptığımızda şöyle bir fikir ortaya çıktı. Sürdürülebilirlik çok önemli bir konu. Ancak sürdürülebilirlik dediğimizde tabii ki aklımıza her ilk olarak çevresel sürdürülebilirlik gelse de bunun gerek ekonomik boyutu gerekse de sosyal boyutu da olduğu yadsınamaz bir gerçeklikti. Ve bu gerçeklikten yola çıkarak üç bileşenli, üç aşamadan oluşan bir Çalıştaylar serisini ortaklaşa başlatma kararı aldık. Ben de çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri bölümünde olduğum için esasında sosyal ve ekonomik sürdürülebilirlik boyutlarına biraz daha fazla odaklanan çalışmalar gerçekleştirebiliyorum. Ve dolayısıyla bu iki boyutu, yani hem sürdürülebilirliğin sosyal boyutunu hem de ekonomik boyutunu bir arada kapsayan iş gücü, istihdam konusunu kendimize ilk çalıştay hedefi olarak belirledik ve on yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde bu, bu çalıştayı gerçekleştirdik. Burada şunu da ifade etmek isterim. İkincisi de çok yakın zamanda yolda birkaç hafta içinde, önümüzdeki haftalarda ikinci çalıştayımızı da gerçekleştireceğiz. Şimdi bu çalıştaya dönecek olursak uzun bir emek ekrana yansıtıyorum aslında şu anda. Bu çalıştayın sonuç raporunu hazırlamak bizim için hayli zaman aldı. Nedeni de şu, esasında bir çalıştay düzenlerken ortaya yuvarlak masayı koyup da katılımcılara hadi istediğiniz masaya dağılın demek biraz kolaycı bir yaklaşım olabilirdi. Biz uzun süre bu masaları nasıl oluşturalım ki tam anlamıyla katılımcı görüşlerini alabileceğimiz, doğru katılımcının görüşünü doğru şekilde alabileceğimiz bir masa sistemi kuralım dedik ve sekiz tane tema belirledik, sekiz farklı tema belirledik. Sakarya'da nitelikli, vasıflı iş gücünü açıklayabilecek sekiz temayı e, çok farklı kurumlardan altmış iki katılımcıyla doldurduk. Burada önemli olan belki de hangi kurumdan kimin geldiğiydi. İlk sorulabilecek soru buydu. Ve biz organizatör olarak birinci e, kurum tipi olarak üniversiteyi belirledik ve bütün masalarda üniversiteden iki temsilci vardı. Bunların birisi raportör, birisi de moderatör olmak üzere. Ardından ilgili kamu kurumlarının temsilcilerini masanın konusuna göre masalara dağıttık. İşkur ve Sosyal Güvenlik Kurumu bu masaların hepsinde varken, örneğin eğer o masada kadın ve e, genç e, istihdamı konuşuluyorsa tabii ki Sosyal Hizmet İl Müdürlüğü'nü davet ettik. E, bunu örnek olarak söylüyorum. Yani bütün masalarda kurduğumuz sistematik yapı buydu. Sonra dedik ki e, iş gücünü konuşurken çalışanların temsilcilerini, yani sendikaları bu masalarda görmemek olmazdı. Türkiye'nin ve Sakarya'nın en büyük sendikası olan e, Türk Metal'in Temsilcilerini, farklı işletmelerden temsilcilerini tecrübelerini paylaşmak üzere masalara dağıttık. Ardından tabii ki de işverenlerimiz hem MÜSİAD tarafından hem de SATSO tarafından büyük ölçekli ve KOBİ düzeyinde işverenleri yine masalara dağıttık. Bu bize ne sağladı derseniz sekiz masadan toplam yüz yetmiş beş sayfaya yakın bir veri seti ortaya çıktı ve bunu uzun vadede bilimsel gerekliliklere uygun olarak geçerli bir şekilde analiz etmeye çalıştık. Şimdi sizlere sonuç raporlarını, sonuç raporunun, bu on dokuz sayfalık bir rapor ama en önemli noktalarını özetlemeye çalışacağım müsaadenizle. Belki de ekranda gördüğünüz tablo sonuçları en iyi özetleyen tablo diyebiliriz. Şimdi bu tabloyu açıklamadan önce şunu bir belirteyim. E, tabii ki biz bizim temel amacımız e, veri analizinde esasında karmaşık görülen e, bulguları anlaşılabilir kılmak. Yani onları doğru ve geçerli bir şekilde özetleme amacı gidiyoruz. E, burada şunu ifade edebilirim. Bu yaklaşık yüz yetmiş yüz yetmiş beş sayfalık veri e, temelde dört tane e, temayı e, içeriyordu. Nedir bu derseniz, e, piyasa ile, yani firmalar ile özellikle üniversite altı, lise düzeyindeki bireylerin e, nitelikleri, aldıkları eğitim ve piyasanın beklentileri arasındaki uyumsuzluk. E, bunu açmak gerekirse meslek liselerine yönelik vurgular hemen hemen her masada ortaya çıktı. Meslek liselerinin güçlenmesi, meslek lisesi mezunlarının piyasanın ihtiyaçlarına cevap verememesi e, veyahut da e, esasında ihtiyaç duyulan bölümlere daha fazla öğrenci alınması e, gibi konular hemen hemen her katılımcı tarafından dile getirildi. Bunun dışında e, arz talep dengesizliği, arz talep dengesizliğinden kastımız tabii ki emek arzı ve talep dengesizliği. Yani başka bir deyişle var olan işlerle talep edilen, e, işveren tarafından talep edilen e, iş gücü arasındaki uyumsuzluk, yani belirli bölgelere yığılma varken belirli bölgelerde aranan e, iş gücünün bulunamaması. Örnek olarak iki tane mesleği e, katılımcılar sıklıkla vurgulamıştı. E, bunlar e, beceri gerektiren teknik e, ara elemanlar, mesela C N C tezgah ustaları ve onun dışında baktığınızda e, bakım operatörleri gibi e, daha çok mavi yaka diyebileceğimiz meslek gruplarında önemli eksiklikler olduğu ortaya çıktı. Sonra dijital yetkinlik açığı, özellikle de belirli yaş grupları açısından dijital yetkinlik açığı bizim üçüncü temamızdı. Yani e, gençlerin dijital teknolojilere uyumu biraz daha kolay ama Y kuşağı ve Z, e, X kuşağının e, malum yapay zeka ve benzeri gelişmelerin hızı düşünüldüğünde bunlara ayak uydurmaları biraz daha e, zor gerçekleşiyordu. Ve son olarak da kentsel yaşam kalitesi. Kentsel yaşam kalitesindeki en sık vurgu, belki de en sık geçen kelimelerden birisi bizim Sakarya'daki bir ilçemizin adı. Gözbebeğimiz Serdivan. Bütün son dönemdeki yatırımların, son dönemdeki Gelişmelerin Serdivan'a odaklanması bir noktada o bölgedeki sorunları arttırıp yaşam kalitesine ilişkin çeşitli riskleri de barındırıyordu. Bunun yönetilebilirliği konusunda katılımcıların e, yaşam kalitesinin il geneline yayılması konusundaki talepleri de e, bulgularımıza yansıdı. Şimdi e, bu dört temadan yola çıkarak e, bu ekrana yansıttığımız tabloyu incelemekte e, biraz fayda görüyoruz. E, gördüğünüz üzere ilk başta e, altı tane e, tematik alanı görüyoruz ilk sütunda. Daha sonra bu tematik alana ilişkin her ne kadar tek olmasa da, tek bulgular bu ekranda gördükleriniz olmasa da ana bulguların bunlar olduğunu söyleyebiliyoruz ve özetleyebiliyoruz. Ve daha sonra da bunların önem derecelerini sıraladık. Önem derecelerini de katılımcı ifadelerinin yoğunluklarına göre sıraladık. Yine tematik alanlara baktığınızda eğitim, istihdam uyumu, teknik eleman açığı, kurumsal koordinasyon, bunlara da ilk ikisine daha önce değinmiştik ama kurumsal koordinasyondan buradaki kastımız özellikle paydaşlar arasında, kent paydaşları arasında bilgi alışverişinde yaşanan bir koordinasyon sorunu. Ben yaklaşık iki bin on sekizden beri Sakarya'nın çeşitli ilçelerinde alan araştırması yapma, yapma fırsatı buluyorum. Hem doktora tezim hem de yürüttüğüm bir TÜBİTAK projesinden dolayı ve e, açıkçası girmediğimiz kapı, yer kalmadı, girmediğimiz ilçe kalmadı e, veya şirket kalmadı ziyaret etmediğimiz diyebilirim. Ve hemen hemen bütün kurumlarda bu e, paydaşlar arası koordinasyon eksikliği çok sık e, vurgulanıyordu. E, bu kurum ayrımı yapmadan, hatta bazı durumlarda kurumun kendi içerisindeki birimlerinde dahi bir koordinasyon eksikliğine yönelik e, şikayetlere rastlayabiliyorduk. Sonra baktığınızda kadın istihdamı, e, Sakarya'da kadın istihdamı burun farkıyla da olsa Türkiye ortalamasının çok az bir altında ve baktığınızda nüfus dengesine baktığınızda e, kadın ve erkek sayımız hemen hemen eşit. Birazcık sadece kadın nüfusumuz fazla. Bu şu anlama geliyor. Biz her on kadından sadece üçünü istihdama katabiliyoruz ve yedisinden e, baktığınızda ekonomik olarak faydalanamıyoruz anlamına geliyor. Onların enerjisinden, iş gücünden ekonomik anlamda faydalanamıyoruz anlamına geliyor. Eğer Türkiye e, ekonomik anlamda belirli bir noktaya gitmek istiyorsa nüfus dengesi de düşünüldüğünde bu eksikliğini kapatmak zorunda ve belki de Sakarya bu konuda geliştireceği projelerle öncü olabilir. Çünkü benzer sorun Türkiye ortalamasına benzer bir şekilde Sakarya'da da görünür ortaya çıktı. Sonra O S B planlamaları. Bulunduğumuz bölgede çok sayıda O S B var. Yenileri kuruluyor. Türkiye'de bu konuda çok şanslı bir bölgedeyiz. Ama öte tarafta baktığımızda biraz bunların planlamasına ilişkin e, özellikle O S B'leri ta- tartıştığımız bir masa vardı. E, bu masalarda sosyal yaşam alanlarının eksikliği ve bu bölgelerdeki konut e, sıkıntısı, yeni yapılan O S B'lerdeki konut sıkıntısı e, bu e, alanların en önemli sorunları olarak karşımıza çıktı. Ve son başlıktan da bahsetmiştik zaten biraz önce, dijital e, dönüşüm. Şimdi e, son olarak burada kapanışa yaklaşmadan önce Bu altı tematik alan, altı tane sorundan yola çıkarak hem kısa vadeli yani sıfır altı ay arası, hem orta vadeli yani altı ay bir sene arası ve de uzun vadeli bir senenin ötesindeki zaman dilimlerini içeren kimi çözüm önerileri ortaya koyduk. Ve şunu da ifade etmekte, etmemde fayda var. En sonunda bunu da göstereceğim. Bunların tamamı hem uluslararası projelerde karşılığı olan hem de uluslararası yayınlarda karşılığı olan çözüm önerileri. Yani tırnak içerisinde meli malı seviyesinde kalmayan, somut daha önce uygulanmış çeşitli ülkelerde başarılı örnekleri olan çözüm önerileri sunmaya çalıştık. Birincisi kısa vadeli olarak paydaşlar arasında özellikle sektörel, aynı sektörde yer alan paydaşlar arasındaki yönetişim eksikliğini giderebilmek adına sektörel iletişim platformları kurulması bizim ilk önerimiz. Burada bir iyi bir örnek vermek istiyorum. Bunu daha önce Hollanda yapmış. Hollanda kriz dönemlerinde krizlerden fırsat çevirmesiyle tanınan bir ülke. Örneğin yetmiş dört petrol krizinden Shell gibi küresel bir markayı bir dünyanın en büyük markalarından biri haline getirmesiyle tanınan bir ülke. Benzer bir şekilde bunu incelediğimizde yani sektörel iletişim platformları kurma noktasında da çok iyi bir örneği var. iki binli yılların başında gerçekleştirdiği. Öyle ki İşsizliğin yüzde on ikiye kadar sıçradığı bir dönemde sektörel iletişim platformları, yönetişim platformları kurarak uzun vadede işsizliği yüzde üçe kadar e, azaltmayı başarabilmiş bir ülke ve Türkiye için e, aslında rol model alınabilecek veya Sakarya için bu bağlamda rol model alınabilecek e, bir çıktı üretmiş bir ülke. Onun dışında baktığımızda teşvik programlarının tanıtımı için bilgilendirme seminerleri düzenlenmesi, özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelere baktığımızda ya işverenlerin teşvik programları hakkında bilgi sahibi olmadığı veya da süreçleri çok fazla bürokratik buldukları için e, bu teşviklerden yararlanma noktasında sınırlı bir iyimserliğe sahip olduklarını tespit ettik. E, ve kadın istihdamı için pilot uzaktan çalışma programlarının başlatması, başlatılması. Bunda da yine iyi bir uygulama örneği bulduk. Hem de bize çok uzak olmayan e, iyi bir uygulama örneği. E, Kosova'da e, Women in Online Work diye bir program, bir Dünya Bankası projesi. Şöyle bir şey yapmışlar. Kadınlara altı aylık e, bir proje uygulamışlar ve bu proje kapsamında e, e-ticaret e, eğitimi vererek onların birer e-ticaret şirketi açmasını sağlamışlar ve çıktılar gerçekten çok somut bir şekilde görünüyor. Örneğin altı aylık eğitim sonunda elli altı kadın iş buluyor. Ee, onun dışında baktığınızda ülke ortalamasının yaklaşık üç yüz dört yüz euro üzerinde bu kadınlar e, bir ücret e, edinebilme fırsatı buluyor. Bunun dışında her kadın projenin yayılımını sağlamak amacıyla beş kadına daha mentörlük eğitimi verebiliyor ve program daha sonra bu pilot program başarılı olduğu için Kosova geneline yaygınlaştırılarak düzenli aralıklarla farklı platformlarda uygulamaya geçiriliyor. Bu da yine önerimizin bir Dünya Bankası projesinde somut karşılık bulduğunun göstergesi konumunda. Orta vadeli hedeflere geldiğimizde tabii şunu ifade etmek isterim. Her şeyle ilgili somut bir örnek sunmuyorum. Çünkü bazı noktalarda örneğin eylem planı hazırlanması gibi bunun yerel bir karşılığı olabilir. Uluslararası arenada bunu araştırmadık. Orta vadeli planlara baktığımızda meslek liselerinde usta çırak programlarının yeniden yaygınlaştırılması. Burada özellikle belirtmek isteriz ki Z kuşağı ile Y ve daha öncesi kuşakların çalışma alışkanlıkları arasında ciddi bir farklılık var. Özellikle işi sahiplenme, işte uzun süre çalışma, baskıya boyun eğme ya da eğmeme noktasında Z kuşağı takdir edersiniz ki bizlere göre birazcık daha farklılaşıyor. Bunu giderebilmek adına meslek liselerinde usta çırak programlarının yeniden yaygınlaştırılması gibi bir öneri geldi masalardan. Sonra üniversite sanayi ortak eğitim programlarının başlatılması ve yaygınlaştırılması, daha doğrusu daha da genişletilmesi. Burada ders programlarının, müfredatın belirlenmesinde iş insanlarının, ticaret erbaplarının görüşlerinin de alınması noktasında tarafların önerileri oldu. Ondan sonra O S B'lerin sosyal yaşam alanları master planın hazırlanması. Ben burada yine iyi bir örnek yakaladım. Amsterdam'da e, ticaret alanları, şehrin sanayi alanlarıyla şehrin yaşam alanlarını birbirine e, mekansal olarak yakınlaştıran bir proje uyguluyorlar. Yani iş yeriyle, başka bir e, deyişle iş yeriyle e, yaşam alanı mesafe olarak yaygınlaşıyor ve temel e, düşünceleri de bisikletle işe gidilip gelinebilecek, on beş dakikada erişilebilecek bir alan yaratmak. Bunun sonucunda şunu görüyorlar. Mesela Sakarya'da olmayan, daha doğrusu Sakarya'da önemli bir sorunu burada sizlere göstereceğiz. Araç hareketliliğinin çok azaldığı ve e, kentsel yaşam kalitesinin kentin dış çeperlerine de yaygınlaştığını yirmi yıllık bir süreçte görüyorlar Amsterdam'da. E, biz şunu görmüştük daha önce. Örneğin Toyota'yı ziyaret ettiğimizde yaklaşık altı bin çalışanı olan Toyota'nın bin iki yüzü beyaz yakalı çalışanlardan oluşuyor ve bunların neredeyse tamamı otomobille işe gidip gelme durumundalar. E, baktığınızda bunun hem çevresel hem karbon salınımına hem e, toprağından petrol fışkıran bir ülke olmadığımıza göre e, petrol sarfiyatına, zaman sarfiyatına, trafik sıkışıklığına e, olumlu etkiler e, oluşturabileceği ve uzun vadede kent planlamasında bunların da belki göz önünde bulundurulabileceği e, bu örnekten de ortaya çıkıyor. Ve son olarak Uzun vadeli öncelikler, belki biz SESAM olarak bu çalıştay neticesinde buna öncülük yapma konusunda hevesli olabiliriz. Sakarya İş Gücü iki bin otuz İş Gücü Strateji Belgesi'nin hazırlanması. Bunun dışında özellikle Büyükşehir Belediye'miz ve Kalkınma Ajansımızın desteğiyle, tabii ki iş insanlarımızın da desteğiyle Sakarya'da bir Endüstri dört sıfır Mükemmelliyet Merkezi'nin kurulması ve son olarak, bu da benim son iyi örneğim olacak esasında, nesiller arası mentorluk sisteminin kurulması. Son cümlemi buradan iki örnek vererek tamamlamak istiyorum. I B M ve Unilever, bunlar biliyorsunuz uluslararası küresel şirketler. Bunlardan I B M <clears throat> nesiller arası ters mentörlük programı uyguluyor. Ters mentörlük programı dediğiniz yine bir O E C D projesi bu arada. Milyon euroluk bir proje ve yedi tane şirket buna paydaş oluyor. Ben iki tanesini seçtim sadece. Ters mentörlük dediğiniz şey, gençlerin yaşlılara teknoloji öğrenimi konusundaki tecrübelerini aktarmaları. Bir de Unilever'e baktığımızda da burada da nesiller arası mentörlük, yani bizim bildiğimiz mentörlük, yaşı daha e, olgun olanın diğerine mentörlük yapması, yaşlının genci eğitmesi ve e, bunun gibi beş tane daha proje var. Proje
Evet, ben başta e, SESAM yönet, e, SESAM yöneticilerine ki SESAM'ı yani Sakarya Ekonomik Sosyal Araştırmalar Merkezi'ni biraz yakından takip etmenizi de bu anlamda e, tavsiye etmek isterim. Sizden ricamız şu, özellikle medyadan bu tür çalışmalar e, bir fotoğraf çekme olayı. Yani bütün e, sorunların çözümü olarak görmek doğru değil. Bir de burada dile getirilen sorunların mutlak doğru olduğunu da kabul etmek doğru değil. Nihayetinde bu tür çalışma yapan insanların ortaya koymuş olduğu görüşler bir bütünün bir parçası. Bunun verimli olmasının tek yolu burada dile getirilen sorunlar üzerinden bir takım suçlamalar yapmak yerine bu sorunları hep birlikte nasıl çözeriz, Sakarya'mıza hep birlikte nasıl katkı yaparız, bunu sağlamak. Yani Sakarya Üniversitesi olarak bize düşen görev bu. İlgili paydaşlarımızın hepsi kendi alanında çok güzel çalışmalar yapılıyor. Ama önemli olan bunu birlikte yapmak, bir bütüncül parça haline getirmek çalışmaları ve şehrimizin geleceğini inşa etmek. Bu şehir büyüyor yani siz de biliyorsunuz geçmişte bir ilçeyken kısa sürede il olmuş, büyük şehre dönüşmüş. Şu anda da Türkiye'nin sağlıklı bir şekilde büyüyen en önemli kentlerinden bir tanesi. Dünyanın belki de en yaşanabilir kentlerinden bir tanesi. Bu kent, bu şehir büyüyecek, dönüşecek, kalkınacak. Önemli olan bunu daha sağlıklı bir şekilde dönüştürmek, sağlıklı bir şekilde kalkındırmak. Sakarya Üniversitesi olarak da biz üzerimize düşeni yapmak istiyoruz. Bu çalıştayın konusu Sakarya'nın sorunlarını çözmek değil, Sakarya'nın iş gücü piyasası ile ilgili sorunlarını tespit etmek Çözüm e, merkezlerine sunmak yeni sunuyoruz. Onlar da gerekli tedbirleri alıp bu şehre birlikte katkı yapacaktır. Bu bir öğrenme süreci. Karşılıklı öğreneceğiz. E, bu çalıştaylar devam edecek inşallah. E, bu anlamda şehrin katılımını da önemsiyoruz. Şehrin katılımı da giderek artacaktır diye düşünüyoruz. Sakarya Üniversitesi bu şehrin dönüşümüne geçmişte en büyük katkıyı yapmıştır, hepimiz biliyoruz. Şimdi de bu tür çalışmalarla bu şehrin demin söylediğim gibi ekonomisine, ticaretine, turizmine, tarımına, sağlığına katkı yapacak ve dönüşümünü sağlayacak bir kurumdur. Ulusal ve uluslararası ölçekte e, önemli faaliyetler yapan bir kurum. Bu anlamda e, çalışmaya devam edeceğiz. Ben bir kez daha bu çalıştayımıza katılan, bu çalıştayımıza aracılık eden ve katkı yapan tüm kişi ve kurumları e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar son olarak ben de ilave edeyim. Şimdi Çalıştay raporunu dijital olarak herhalde e, sizlere vereceğiz dijital olarak. E, bu Çalıştay'ın devamı, e, sonuç raporunun da biz ilgili kurumlarla, belki SESAM'la beraber, Rektör Hocam'la beraber bir araya gelerek tekrardan değerlendireceğiz ve onlarla da bir yol haritası çıkartmaya çalışacağız. Yani e, bu burada sadece kalmayacak. İnşallah e, önerdiğimiz çözüm önerilerini de uygulamaya almaya çalışacağız.
Sayın Başkanım, Çalıştay acaba e, Sakarya'daki depremle ilgili bir çalışma yapacak mı? Sosyal ve ekonomik dedik ama e, bu konuda bir ilerleyen bir zamanda bir böyle bir konu gündeme gelebilir mi acaba?
Şimdi
Yapılması gerekiyor diye düşünüyorum.
E, şöyle, şöyle bir şey, biz Sakarya Ekonomik Sosyal Araştırmalar Merkezi ki e, benim ilk görev yaptığım yerdir aslında merkez olarak yıllar önce.
Evet.
Kısa bir süre görev yaptım. O dönemde başlattığımız bir proje vardı, Sakarya Hafıza Merkezi diye. Demin başkanım da bahsettiği şey aslında onunla ilgili. Biz istiyoruz ki Sakarya Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin sitesine girdiğiniz zaman ya da oradaki verilere baktığınız zaman Sakarya ile ilgili her şeyi orada bulalım. Yani Amerika'daki bir iş insanı, Almanya'daki bir insan, iş insanı Türkiye'de yatırım yapmak isterken acaba Sakarya'da da yatırım yapmaz, yapsam nasıl olur dediği zaman buradaki iş gücünden tutun da hava şartlarına kadar, ulaşımına kadar bütün verileri orada görmesini istiyoruz. Yani biraz geç kaldığımızı kabul etmemiz lazım. Bu proje, evet, adı da zaten şehir hafızasıydı ama adı da değişebilir. Ee, bazen böyle kendimizi eleştirelim, böyle bir şeye hevesli bir şekilde giriyoruz ama bütün alanlarda olduğu gibi bu konuda da sürdürülebilirlik önemli. İnşallah sağlıklı bir şekilde bunu yürütürüz ve Sakarya'mıza da büyük bir katkı yapmış olur üniversitemiz. Deprem de bunlardan bir tanesi.
evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.